Ne konuşuyordum biliyor musunuz? Giriş cümlem yok. Merhabalar. Biraz anda şöyle gölgeye geleyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Sağ olun. Nasılsınız? Teşekkürler. Neredeyiz? Bugün dedik ki Özge ile hazır vardiyalarımız denk gelmişken karşımda kendisi, sonra göstereceğim. Özge'yi ilk defa görecekmişsiniz. İlk defa mı ya? İlk defa. Biraz Gamze'ye benziyor. Gamze ile kardeş sanılıyordu <laughs> üniversiteye geldi. Özge konuşabilirsin. <laughs> Sesin gelebilir.
Çok utanıyorum.
Vardiyamız denk geldi. İkimiz de bugün geceye gideceğiz. O yüzden konuşamadım. Başında denize girmedi. Daha sonrasında Sanat Sepet'te bir gün geçirmeye karar verdik. Yanımızda bir de 19 yaşında bir şey var ama KVKK kapsamına kendisini <laughs> göstermiyorum. O da Z kuşağı olarak bize bir vision veriyor sağ olsun bugün. Ondan daha çok konuşuyorum ama olsun. Böyle bir gün arkadaşlar, yüzdük geldik, dondurmamızı yedik, şimdi tekrar yüzeceğiz. Sonra işte gideceğiz. Bu da böyle bir şeydi. Hadi hoşçakalın. Tipim tip şu anda. Evet, denizden çıktık. Evet, böyle çıkıyorum denizden bu arada. Böyle uyananlar gibi. Böyle çıkıyorum denizden. Neredeyiz? Lara plajındayız. Kızlar kumlu bir yere gelmek istediler. O yüzden buraya geldik. Normalde Lara tarafının özellikle falez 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 hep. Antalyalı konuştu. Asla girmedim bu arada orada denize. Daha hep uzaklarda girdim. Gripim geçmemişti. Bir de üstüne denize girdim. Bakalım ne olacak. İşte erkenden buluşmaya gayret ettik ki akşam eve döndüğümüzde uyuyabilelim. Çünkü gece vardiyası zor geçiyor ki ben 3.30'da gideceğim. Gece 3.30'da. Öyle güzel, dalgalı biraz deniz ama bir girdik ferahladık. Şu an su tam benlik, sıcak değil. Ben soğuk su severim. O yüzden güzel oldu. Bakalım bunları da çekiyorum ama kendimi beğenecek miyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Öyle işte kızlar oturuyor şimdi. Sonra gösteririm onları da. Çok merak ettiniz biliyorum. Yani oturuyor her yer bu kızlar kim falan diye. Özge'yi zaten gösterince anlatırım kim olduğunu. Böyle demin top sorduk, 150 lira dedi, almadık. Yani mükemmel. Sonra başka bir şey sorduk. Böyle oyun 150 lira dedi. Sonra terlik sorduk, yine 150 lira dedi. Sonra dedi ki buradaki her şey 150 lira galiba dedi. Güldü. Kadın dedi ki siz hep 150 liralıkları soruyorsunuz yaptı böyle. Böyle de salak salak laf sokma çabaları. Bu da böyle bir anımızdı. Hoşçakalın.
Ve karşınızda Özge Amasyalı. <laughs> Özge bize biraz kendini anlat. Nasıl yani? <laughs> Ben mi anlatacağım?
Ben konuşamıyormuşum. Tamam, sen de seslen.
Özge 27 yaşına girmek üzere.
Var, daha çok var. Daha çok
Ekim'de 27 olacak. Kendisi benim bir alt dönemim olurdu Kocaeli'de. Havacılık mezunu. Ondan sonracığımı bir anda buraya taşıma kararı aldı. Bizi ziyarete gelmişti. Bir şeyler oldu ve burada artık hayatını idame ettiriyor. Harekat memuru kendisi. Çok mutlu, aşırı. <laughs> Yanımızda Şevin var. Şevin el salla bari. Dur. Eli de gözükmüyor kızın. O kadar istemiyor ki. Şimdi bir şeyler içiyoruz. Çekemedim. Bir şeyler içiyoruz. Selin, kalbimizdesin. Sonra da sergiye gideceğiz. Önce Elif'in, sen benim seslendirmemi sen mimiklerle süsle, tamam mı? Önce Elif'in düğününde giyeceğim elbiseyi deneyeceğim. <laughs> Ama onu göstermeyeceğim çünkü sürpriz olmalı. Yanlış mıyım? Az sonra reklam, yorumlarda buluşalım. <laughs> Sonra sergiye gideceğiz. Sonra belki bir ne yeriz?
güzel bir şeyler.
Güzel bir şeyler. Özge ile güzel bir şeyler yemeyi severiz. Böyle. Kombinimi göstermiyorum. Sergide görün falan. Alakası. Hoşçakalın. <laughs> Yine geldik. Şimdi Özge bir önceki videoyu izlememiş. Sedalara ne sorduğumu bilmiyor. Şimdi ona bir soru soracağım. Benle alakalı aklına gelen ilk anı.
İlk gördüğüm an ya.
Ya sağ ol. <laughs>
Okuldaydım. <laughs> Böyle
Vuruldum ya. <laughs>
kapı açıldı. Bir tane kız turuncu saçlı.
Ben o zaman turuncuydum değil mi?
Askerin yeşil şey elbise giymiş.
Evet. O zamanki tarzım.
Aynen.
Asker yeşili ve turuncu saç.
Sonra geldim. Aa, Özge sarıldım
Özge sen misin falan. Çok da soğuk bir insanım.
Sıcak.
Maşallahım var. Direkt
Öyle bir tanıtırsın kendini.
Çok sıcak bir insanım ya.
Sıcak bir.
Sonra işte Özge'yi kardeş olarak evlat edindik. <laughs>
Beni işte park pozisyonlarına bırakıyorum.
Araç bulamayınca onları park pozisyonunda bırakıyorum havalimanında. Böyle de bir şeyim ben. Havalimanı anasıyım ben.
Aynen.
Öyle. Kendime bu şeyi atfettim şu anda.
Sağ ol.
İşte biraz da mekan. Terziden çıkıldı. Elbisem olmuş. Birkaç ufak ne denir Özge? Deformeleri var. Onları düzeltecek terzi amca. Çok şükür elbisesiz kalmadım. Kötü yapmamış. Özge de beğendi elbisemi. Pembe kadın, pink kadın, pink woman, pink me girl. <laughs> Her şey oldu.
Pink Man daha uyumlu bir cümle bütünüymüş gibi.
Ne? Pink woman lütfen.
Niye Pink Man'e daha çok yakışıyor?
Pink ben.
Ya bir feministin yanında bunlar soru olmalı.
Abi pembe kadına, ay pembe adam daha iyi.
Soru olmalı. <laughs> Pembe kadını.
Daha uyumlu.
Pink Panther. Peki tabii seni mi kıracağım ya?
O da erkek.
Şimdi nereden biliyorsun hanımefendi?
Erkek ya.
Pembe Panter konuşmuyor bile ya. <laughs> Pandomim yapıyor.
Erkek olduğuna yemin edebilirim.
Ama kanıtlayamam. Bu arada bir yandan Kocam Bey'den mesaj geliyor. Kocam Bey benim memleketim ve asla gitmediğim yer olan Üsküp'e gitti şu anda iş sebebiyle. Ve diyor ki şu anda Selin'i gördüm kız kardeşim. Şu anda işte burada teyzeni gördüm ama kanıtlayamam. Benim ailem arkadaşlar sarışın renkli gözlü. Ben öyleyim. Teşekkürler, teşekkürler Allah'ım. Neyse işte şimdi çıktık oradan sergiye gidiyoruz kapanmadan. İnşallah güzel bir sergidir. Amin. Öyle sergiden de çekimler yapılacak tabii ki. Kimin umurunda bu bilmiyorum ama yapılacak. <laughs> Hadi bakalım.
Kartım bile var aslında ama öğrenciyim diyemedim.
Neden Özge? Ben 30 yaşına geldim öğrenciyim dedim. Karta da bakmadı ayrıca.
Benim vardı ama öğrenci değilim diye yazdım.
Ben öğrenciyim bu arada. Hala yüksek lisansı bitiremediğim için.
Ya. Ben de hayat okulunda öğrenciyim.
Şimdi 3 tane varmış, ona gidiyoruz. Hayat okulunda öğrencisin be kızım. Hadi bakalım. İlk sergimizle başlıyoruz. O kadar sakin ki sanata doyuyoruz şu anda. Dilediğimizce doyuyoruz. Özge bir şeylere bayılıp bayılıp duruyor. Çok güzel ama of, yine yeteneksiz olduğum çat diye yüzüme çarpıldığı bir gün daha teşekkürler. Allah'ım teşekkürler canım ailem. <laughs> Niye yeteneksiz olduğum için ailemi şey yaptım?
Yeteneksiz değilsin.
Çocuklukken gitmedim.
Yeteneğini keşfetmemişsin.
Yeteneğimi 28 yaşından sonra keşfedersem de başlayayım öyle. <laughs> Resim yani. Cinali çizemiyorum, Allah kahretmesin.
Habib Bey de buyurun. Ama bacak da var orada. Bir eserleri anlamaya çalışıyoruz bir yandan. Şu seri deprem serisi olarak yapmış kendisi. 2023'te daha yeni. Şunlar da ne yazıyordu Özge?
Burayı o kadar yanlış ki koşarak kaçıyor.
Deprem... Teşekkürler. <laughs> Deprem serisi yürek yanığı.
Şurada kalbimdeki boşluk bence.
Şu neydi? Beterin beteri. Şu da bitmeyen gece. Sergi geldikten hemen ertesi günü dedi Özge.
Evet.
Hemen çok kısa bir süre sonra aslında sergi sahipleri gelip eserlerde ne anlattıklarını falan. Evet, en son buraya geldik. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar. Biz sanatseverler birbirimize yardım ederiz.
Şeymiş aslında. Habib Bey'miş.
Ha, yemin ederim az önce bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Benim de aklıma geldi.
Demin yürürken benim de aklıma geldi. Ressamla ya geziyorsak falan oldum yani. Adamın hakkında ileri geri konuşursak falan filan. Bu ne ya falan filan diye. Adam bir tokat bize.
Sen Ayak İşleri'ni izledin mi?
Böyle şeyler demedik. Bir iki bölüm falan.
Keşke sergi bölümünü izleseydin, çok iyi.
Harbi mi? Şimdi Özge beni fotoğraf çekecek. Yani şu an Özge tarafından azarlanıyorum. Ne biçim YouTuber'sın diye. Çünkü yemeği yedim. Açım, çekmeyi unutmuşum. Kitapçıya gittik, çekmeyi <laughs> unutmuşum. 3 al 2 öde vardı değil mi Özge? Özge bir tane aldı Allah'ım. Al, al kendi kitabını.
Ben oyuna gelmedim.
Ben geldim. Ama ben zaten 2 kitap almıştım. Oz Büyücüsü aldım yıllar önce okuduğum için. Doğu Batı Almanya ile alakalı Kardeşler diye bir kitap aldım ve tabii ki koleksiyonum, Sunay Akın koleksiyonuma bir kitap daha ekledim ve bunu aldım. Bunu almamıştım diye hatırlıyorum. Hala emin değilim ama bunun imzalı olmadığına emin, yani evde varsa da imzalı değildi. Bir bakayım. Bütün Sunay Akın kitaplarım imzalıdır. Bunlar da ojelerim nasıl, çok güzel değil mi? Saatimle uyumlu. Oldu mu? Bir dakika. Çekemedim. Olur olur gider. Elif Osmanoğlu'nun düğünü için küpe aldım kendime. Geliyor gelmekte olan çık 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 çık. Evet, Özgelerle ayrıldık. Kapanış çekemedik çünkü çok yük vardı. Orada bir şey oldu, kapanış çekemedik. Neyse yani. Ben de eve geldim. Nasıl uyuyacağım hiçbir fikrim yok. Saat olmuş 9.30. Çok takıldık. Penti'de çok takıldık birazcık. Özge'ye mayo seçtik. 2 al 2 ödedin, Allah belasını versin. Bir al bir öde olsaydı her şey hallolacaktı ama işte bir kapitalizmin bir oyunu olduğu için bayağı bir uğraştık. Neyse hallettik.
Ondan sonracığıma şimdi size neler aldım gibi bir gereksiz bir bilgi vereceğim hazırsanız. Rossmann'a gittim. Rossmann'da indirim vardı. Bir indirimini beklediğim bir şey vardı. Anda bu. Reklam değildir. Hashtag <laughs> reklam değildir. Tavsiyedir. Fırçalı halı leke çıkarıcısı. Ben mutfakta sürekli halıya bir şey döküyorum. Halı halılıktan çıktı. O yüzden en azından bunun şeyini görmüştüm, bayağı tavsiye edildiğini. En azından döktüğüm gibi fıtı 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 sileceğim. Bu birincisi. Ondan sonracığıma ikincisi işte kahve filtre kağıdım bitmek üzereydi. O da indirimdeydi. Onu aldım. Anam babam çorap. Ben saçımı evde boyuyorum. Fırça işte vesaire vesaire. Şöyle bir set satıyor Rossmann. Saçını evinde boyayanlara duyurulur. Şu kuaförlerin kullandığı şu mandal tokalardan ve şöyle çıkaramıyorum şu an, görürsünüz. Bir tarafı fırça, bir tarafı tarak. Ve şu hani ortadan ayırma şeyi var ya, sivri, 10 taraflı bir tarak var. Ben de fırça zaten daha büyük var. Bu fırçayı kullanmama gerek yok ama böyle efektif bir set halinde olması güzel. 34 TL'ydi. Sonra ben aseton kullanmıyorum son birkaç aydır. Isana'nın şu asetonumsu şeyini kullanıyorum. Asetonsuz oje çıkarıcı diye geçiyor ve gerçekten asetondan daha çok çıkartıyor ojeleri. Birazdan çıkartacağım çünkü ojelerimin miladı doldu. Sonra bazı şeyler size alakalı etmediği için onları göstermiyorum. Evet. Yakın zamanda kampa gitmeyi düşünüyoruz. O yüzden şu sivrisinek fısfısından aldım. Bakıyoruz. Bunu göstermiştim. Eğer o kısmını koyduysam videoya bilmiyoruz. Elif'in düğünü için şöyle zirkon küpeler aldım. Çünkü gelinin nikah şahidi olmak bunu gerektirir. Sonra denizde takmalık böyle mayo üzerine şöyle kolyeler. Yazlık yer kolyesi, boncuk. Bir tane mor tabii ki. Bir tane şöyle her şeyle giden bir ne renk olduğunu ben bilmiyorum. Sonracığıma şöyle, bir şey olmamış, tamam. Penti'ye bir şey iade etmiştim. Onun sağ olsunlar iade çekini veremediler bir türlü. Ben de böyle zaten küpe takmayı çok sevdiğim için şöyle bir küpe seti aldım. Morlu lilalı tabii ki. Sonracığıma Şeyde İş Bankası yayınlarında 2 al 1 öde. Yok, 3 al 2 öde vardı kitaplarda. İnşallah bu kitap bende yoktur. Bakacağım şimdi. Ben de Sunay Akın'ın tüm kitapları var. Yani tüm derken çoğu var. Şiir kitapları hariç. Ama bu yoktu. Hatta kitapların hepsi imzalı. Bu yoktu gibi hatırladım. Bu yüzden aldım. Bir bakacağım, varsa değiştireceğim. Kardeşler diye bir kitap var. Batı ve Doğu Almanya sınırı çekildiğinde ayrı kalan kardeşlerden bahsediyormuş. Sevdiğim bir konu. Kitap okurken ağlamayı severim. Bildiğimiz Oz Büyücüsü, çok zaman oldu okuyalı ve severek okuduğumu hatırlıyorum. Yani tekrardan aldım. Bu kadar. İşte elbisemi teslim almadım. Ondan sonracığıma, çünkü bazı pot falan yerleri vardı. Terzi amca onları düzeltecek. Ondan sonra başka ne yaptım? Başka bir şey almadım. Gördüğünüz gibi şuram. Arkadaşlar mayomu gördünüz. Uzun kollu bir suit giyiyorum. Ondan sonra fermuarlı ve burasına kadar açmıştım ve burama sürme gereksinimi duymamışım. Unutmuşum yani ve burama krem sürmedim. Bu ne ya? Bu nedir yani? Yüzüm zaten bilmiyorum ne kadar anlaşılıyor. Şöyle. Yani yüzüm de şöyle şöyle kıpkırmızı. Yüzüme 500 kere falan sürdüm. Her hatırladığımda sürdüm yani. Böyle beyaz tenli olmak bir beladır. Yapacak bir şey yok. Öyle şimdi uykum da yok. Duş falan almam lazım. Bir de bu videoyu editleyeceğim gibi. Bakıyorum size bir şey gösterecek miyim başka? Bir şey aldım mı ettim mi? Yok. Şimdi ojemi sürerim. Duşumu alırım. Uyursam bir saat uyurum. Sonra işe gitmece. Onu size göstermem zaten. Kusura bakmayın. Hoşça kalın, esen kalın, like atın. Teşekkürler. Abone olmayı da unutmayın. Bye bye. Bu da böyle bir video oldu.